Saf suyla doğal kaynak suyu, mineralli suyun en önemli farkı, doğal mineralli sularda insan sağlığı için önemli olan bir takım minerallerin doğal olarak bulunuyor olması. Oysa saf suda arıtma işlemi sırasında bütün kimyasallar ve bu arada bakteriyolojik canlılar da uzaklaştırılması amaçlanır. Bu işlem insan sağlığı için önemli rol oynayan minerallerin de bulunmadığı, sıfırlandığı deyim yerindeyse demineralize, mineralsiz su oluşur. Doğal kaynak ve mineralli suların en önemli özelliği daha kaynak aşamasından üretim aşamasına, ambalajlanma ve piyasaya sürülmesine kadar ve daha sonra satış süreçlerinde Sağlık Bakanlığı'nca denetime tabi tutulmaları, zaten Sağlık Bakanlığı'nın verdiği ruhsat ya da izinle üretiliyor olmaları. Oysa evsel arıtma cihazlarının böyle bir merkezi dış bir kontrol sistemi bulunmamakta. Ortaya koyduğu sakıncalardan bir tanesi de arıtma sisteminin bakımının yeterli sağlanmaması sonucu kirlenmeye, özellikle bakteriyolojik kirlenmeye yol açmasıdır. Evlerde kurulan cihazlarda şehir şebeke suyunu kullanırlar. Şehir şebeke suyu da yüzey suyudur. Yani baraj, göl. Oysa doğal kaynak suları, mineralli sular yeraltı suyudur. Yeraltı suyu doğada akifer dediğimiz depo sistemlerinde oluşan, orada bir nevi hazine gibi saklanan ve kimyasal, bakteriyolojik kirlenmeden korunmuş halde oluşan su demektir. Doğal kaynak suyu ve mineralli suyu.